Türk aşısı deneyeceğim.
O gece Beynam'da kalmasını Allah'ın bir lütfu olarak değerlendiriyorum. <clears throat> Çünkü ertesi gün Gazi Mustafa Kemal Paşa ve yanındaki temsil heyeti burada Gölbaşı'nda çok ciddi bir coşkuyla karşılanıyor ve devamında Dikmen sırtlarına hareket ediliyor. O gece Beynam'da kalınmış olması Dikmen sırtlarında o Kızılca Gün olarak tanımlanan Seymen alayının kurulduğu, Ankara'nın tüm köylerinden insanların geldiği, sela ve selavat sesleri arasında o coşkulu karşılama belki de olmayacaktı. Allah'ın bir lütfu ki gelişmeler bu şekilde olup milli mücadelenin başlamasında o karşılamanın da çok ciddi bir yeri ve önemi vardır.
Sizler, bizler hep birlikte en azından bu süreçlerde daha da güçlü durabilmek, daha da güçlü bir Türkiye'yi oluşturabilmek adına birlikte mücadele ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Tıpkı Cumhuriyet meşalesinin yakıldığı o günlerde göstermiş olduğu kararlılıkla nasıl bu mücadeleye destek verdiyse, geçmişte de 15 Temmuz'da da bundan sonraki bütün mücadelelerde de Gölbaşı'da, ülkemizde aynı birlik ve beraberlik duyguları içerisinde bu mücadelelere destek verecektir.
Efendim, hepinizi saygıyla selamlıyorum.